Koşuda sizi daha ileriye taşıyacak elzem antrenmanlardan bahsedeceğim. Bunlardan birincisi dayanıklılık antrenmanı. Peki dayanıklılık antrenmanı ne kadar mesafe gitmeniz gerekiyor? Bununla ilgili ufak bir not veriyorum. Haftalık antrenman hacminiz kaçsa bunun %30'u kadarıyla bir uzun koşuya çıkabilirsiniz. Örnek veriyorum, haftalık 100 kilometrelik bir antrenman yapıyorsunuz. Hafta sonu long run diye tabir ettiğimiz bu uzun koşularda 30 kilometreye kadar yapacağınız bir uzun koşu, düşük nabızlı bir uzun koşu sizin için ideal olacaktır. 2. Hız ve patlayıcı antrenmanlar. Hız ve patlayıcılığın bir arada bulunduğu antrenmanlar genelde interval olarak tabir ediliyor. Yani interval antrenmanda da 200 metreden 1 kilometreye kadar kısa ve orta intervaller, 1 ile 2 arasında da biraz uzun intervaller diye tabir edebiliyoruz. Burada nasıl ilerlemeniz gerekiyor? Haftada bir gün bu antrenmanı yaptığınız takdirde sizin için yine verimli olacaktır. Hızlı antrenmanlardan biri de fartlek antrenman ki benim en sevdiğim antrenman bu. Çünkü buna aslında bir hız oyunu diyebiliriz. Bir hızlı bir yavaş şeklinde ilerleyebileceğimiz ve antrenman içinde hızınızı sürekli kendiniz belirleyebileceğiniz bir antrenman oluyor. Örnek veriyorum, 1 dakikalar yapıyorsunuz. 1 dakika hızlı, 1 dakika yavaş. Peki bu hızlı ne? Bu hızlı da vücudunuzun gidebileceği, 1 dakika boyunca gidebileceği en yüksek hızda götürmeye çalışıyorsunuz. 1 dakika yavaşta da bir sonraki hızlıya alışabileceğiniz, yani bir sonraki hızlıya kendinizi toparlayabileceğiniz yavaş bir tempoda ilerlemeniz gerekiyor. 3. Kuvvet antrenmanı. Hem fitness'te olabilir hem vücut ağırlığınız olabilir. Haftada bir günde bu antrenmana yer verirseniz daha hızlı ve daha dayanıklı olmanızı sağlayacaktır. Peki kuvvet antrenmanlarını nasıl yapabilirsiniz? Şimdi burada aslında iki temel kuvvet antrenmanı yapmanızı öneriyorum. Bir tanesi pliometrik, biraz daha böyle sıçramalı antrenmanlar. Biri de normal standart kuvvet antrenmanı, ağırlıkla yapılan ya da vücut ağırlığınızla yaptığınız. 4. Benim en sevdiğim ve ekibimle her hafta çarşamba günü yaptığımız tepe antrenmanları. Tepe antrenmanları olmazsa olmaz. Peki bu tepe antrenmanları kendi içinde farklılıklar gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Biz genelde her hafta farklı bir tepe antrenman sistemini yapıyoruz. Ama sürekli bunu değiştirmenize de gerek yok. İki ana tepe antrenman sistemini yapmanız sizin için en iyisi olacaktır. Bunlardan bir tanesi sprint koşular. Tepe yukarı yine metreyi kendiniz belirleyebilirsiniz. Ama biz mesela ekibimizde her hafta 40-50 metre civarında bir sprint antrenman yapıyoruz. Birincisi 15-20 tekrarlı, çok tekrarlı, kısa mesafeli sprint antrenman olabilir. Tepe yukarı sürekli maksimale yakın çıkışlar, inişlerde de yürüyerek veya hafif koşularla dinlenme koşusu yapabilirsiniz. İkincisi ise setli antrenmanlar. Örnek veriyorum, 5 farklı tepe hareketi belirlersiniz. Tek ayak, çift ayak, koşu, geri geri, yan yan koşular vesaire. Bunu 4 veya 5 set yapabilirsiniz ve her set arasında 2-3 dakikalık bir dinlenme koşusu yapabilirsiniz. 5. Esneklik ve mobilite çalışmaları. Şimdi buna neden bu kadar önem vermeliyiz? Çünkü bazı koşucularımızın esneklikleri çok kötü, hareket açıklıkları çok kötü ve bu da otomatik olarak sakatlık riskini doğuruyor. Siz haftada bir gün esneklik ve mobilite antrenmanları yaparak hareket eklem açıklığınızı artırıp sakatlık riskinizi düşürebilirsiniz. Bunu da şöyle yapabiliriz. Mesela haftada bir gün 40-45 dakikalık kendinize bir esneklik ve mobilite antrenmanları yapabilirsiniz. Aynı zamanda antrenmanlara başlamadan önce dinamik ısınma yaparak, bir 15-20 dakikalık dinamik ısınma yaparak antrenmandan sonra da bir 5-10 dakikalık statik ısınmayla da yine sakatlık riskinizi düşürebilirsiniz.
6. Teknik ve form antrenmanları. Aslında burada da koşu mekaniğini geliştirmeye yönelik antrenmanlar yapmanız gerekiyor. Bunu haftada bir yapabilirsiniz ya da her antrenmanda 10-15 dakikalık drill çalışmalarıyla teknik ve formunuzu geliştirebilirsiniz. 7 ve en önemlisi aslında tüm antrenmanlardan sonra bir de dinlenme ve iyileşme sürecine ihtiyacınız var. Bu yüzden en önemlisi tüm haftanın stresini ve yorgunluğunu atabileceğiniz dinlenme ve iyileşme günü eklemeniz gerekiyor. Masaja gidebilirsiniz, normal aktif dinlenebilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz, işte evde esneklik çalışmaları ekstradan yapabilirsiniz gibi vücudunuza stres bindirmeyecek egzersizler ya da tamamen gezip keyif çıkarabileceğiniz bir boş vakit ayırabilirsiniz kendinize. Bugün sizlere 7 tane önemli antrenman sisteminden bahsettim. Aslında 7 elzem unsurdan bahsettim. Bunları eğer antrenman planlarınıza eklerseniz haftadan haftaya gelişiminize siz de şahit olabilirsiniz. Ama tabii ki de bu gelişim bir yere kadar tek başınıza ilerletebilirsiniz. Gelişiminizi daha profesyonel hale getirmeniz için bir antrenörden destek almanız gerekiyor. Antrenör sizin tüm bu antrenman sistemlerinizi ve gelişiminizi anlık olarak takip edeceği için size sadece bu antrenmanı uygulamak kalıyor. Profesyonel destek almak istiyorsanız Runner House hesabını takip edebilirsiniz ve iletişim kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.